Günaydın.
Ulan kendi gelmeden sesi gelmeye başladı yine ya.
Günaydın, günaydın, günaydın.
Ya bırak bırak. Tam bırak yatayım ya.
Günaydın, bugün tekne turuna gideceğiz.
Tekne turu bu, Allah'a hemen kalkmalıyız çabuk.
Geç bakalım.
Aç kapıyı aç bak şöyle bir etrafımı göster bakayım. <laughs> Ya ba, ne yapıyoruz, kimse yok ulan, çocuklar nerede? Daha uyanmadılar tabii, sabah köründe kim uyanacak? Aa Sirius. Sirius'cum nasılsın? Da Azkaban nasıldı? Bak orada ölüm yerlerle ne yaptım bir anlat bakayım ya. <laughs> Ben bir ilerleyeyim Allah'ım, kahvaltıya da bütün çocuklar geldi. Bunlar niye bağırıyor sabah köründe bu kadar?
Bak damat buradaymış. Ne oldu?
Ya dur dur, ısır lan şunu, ısır, vallahi sana kaçacağım. Şu babam bir ısır sana kaçacağım.
Oğlum ben de sizin sürüdenim lan.
Ya sen bizim sürüden falan değilsin. Biz ayrı bir sürü kuracağız. Senin orada işin yok. <laughs> Yola çıkalım şöyle tekne turuna doğru gidelim. Allah'ım sahile geldik. Ya bir sürü tekne var. Acaba hangisi bizim tekne? İnşallah babam yanlış tekneye biner. Ben şuradan bir ilerleyeyim ha. Benim arkadaşlarım burada baba. Sen defol git başka yerde gir. Allah aşkına ne olur beni bırak. Ben arkadaşlarıma tatile geldim ya. Problem yaşamak istemiyorum bak. Lütfen kaptan amcacığım şöyle yavaş yavaş bir ilerleyelim. Yandaki teknelere de çarpmadan. Bak düzgün sür yoksa ben geçerim ha direksiyonu. Ho arkadaşlar bu köpürtmesini anlayamazsınız. Çok duygulanıyorum. Vallahi çok duygulanıyorum. Az önce de direksiyon dedim. İyice babaya benzedim. Dümen olacaktı o. Yukarı çıkayım ha. İyi güneşleniyoruz mu? Güneş kremleri sürdünüz mü? Bak güneş kremleri önemli. Onu aksatmayın lütfen. Allah'ım ne kadar güzel ya. Suyun güzelliğine bak. Vallahi çok güzel, çok keyifli bir aile burası. <laughs> İyi ki ben de köpeğimi dağıtı ailesindeyim ya. Kaptan Ardıç Süperov'la yolculuk devam ediyor. İlk durağımız. Oğlum koyun adı bilmiyorum ki işte bir yere geldik. İşte bu olan var bak. Can kurtaran geliyor. Burada babam nasıl Allah'la kavuşuyor. Gör şimdi. <laughs> Ne oldu lan ihtiyar? <laughs> Düştün mü?
Yürü, yürü, yürü.
Tamam sen yürü, sen düzgün yürü bak. Ben oğlanla beraber denize gireceğim. Bizi iki dakika rahat bırak. Benim Murphy'yle birazcık baş başa kalmam lazım babacığım. Yoksa nasıl tanıyacağız birbirimizi ya? Bak yavaş gel, düşme, belini belli kırarsın. Ondan sonra seninle uğraşmak zorunda kalırım. Şşt da Doğa, Doğa, Doğa. Ben buradan nasıl çıkacağım? Doğa beni tutar mısın? Doğacığım tut beni Allah'ım ya. Boğuluyordum bak Doğa ya. Yolu biliyorsun niye göstermiyorsun çocuk? Şöyle biraz yüzeyim. Baba çok güzelmiş ya bu su. Bak dibi görünüyor lan, resmen ayaklarım görünüyor. <laughs> Ay sahile çıktık, sahilde de şöyle bir etrafa bakayım kahve. Kahveciğim ne yapıyorsun çocuğum, akıllı ol ya. Noah da burada, kurban olduklarıma. En sevdiğim şey denizden tahta çıkarmak. Hemen şunu bir alayım geleyim. Sonuçta ben bir görev insanıyım. Yapacak bir şey yok arkadaş. <laughs> Yukarı doğru bir çıkıp çekilir misiniz? Arkadaşlar çekilin, iki dakika bir yukarı çıkıp dinleyeceğim ya. Oo vallahi buralar bizim. Tekneyi komple biz kapattık. Tabii ben can kurtaran olduğum için burada durmam lazım.
Oh, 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 oh.
Baba ne yapıyorsun? Babacığım bir rahat bırak. Oğlum bunu boğulana atmamız gerekiyor.
Patim nerede? Getir bana.
Bak bu bana zimmetli.
Ay, babam boğuluyor, getir bana. Ha, tamam.
Bak sen biliyorsun yüzme.
Tamam, o senin mi oldu? Onu götür hadi. Tamam hadi dışarı çıkar hadi.
Ya benim zaten o. Oğlum bunu kaptan amcam bana verdi.
Hadi çıkar dışarıya.
Bu kaybolmasın. Ben şunu şöyle yavaş yavaş sahile bir çıkarayım. Bak bunu kimse ellemeyecek baba. Götüne sürür sen çekme. Adam çekme şunu ya.
Gel ben boğuluyorum, bana getir.
Bırakın lan. Ya bırak lan, ne boğuluyorsun lan? Boğulmazsın sen, sana hiçbir şey olmaz. Senin solungaçların var bir kere. Bak bu işin şakası yok. Senin de problem yaşarız. Şu can yeleğini bırak, o benim o bak.
Senin oyuncağın değil.
Gel senin oyuncağın değil. Görürsün lan şimdi kahve gelin lan parçalayalım şu baba. Oğlum bak biz burada bir sürüyüz, senin götünü ısırırız bak. Paramparça ederim seni, atma şunu sağa sola. Bir kere daha çıkaracağım. Son kez çıkarıyorum lan dur. Şşş, Allah can yeri lan can yeri dursana bak öldürürüm seni ya, bağırma çocuk bağırma bağırma. Yardıma gelin ya, bu can yeleği durmuyor baba çekmiş ya. Adamın eli değse dengesi şaşıyor her şeyi ya lan can yeleği dur bak sana zarar vermek istemiyorum. Güzel güzel çıkarayım seni, zorla ısıtırdın kendini işte bana. Ne oldu? Ne oldu? Benimle inatlaşırım lan, tehlikeli bir çocuğum ben. Dışarı çıkalım şurada biraz dinlenelim artık, ben çok yoruldum. Bak bu Cankut Daralık'tan istifa edeceğim artık ha. Bu deniz ne zaman kapanıyor ya? Vallahi bıktım artık. Oho manzaraya bak. Şimdi arkadaşlar bir şey sormak istiyorum. Bu yurt dışına gidip de ay şurası çok güzel burası çok güzel dedikleri manzaralar. Şimdi burada ne eksik? Bizim fazlamız var lan bir kere. Şu güzelliğe bak ya. Yeter ki bunları koruyup koruyalım. Bunu da kamu spotu olarak bu videoyu ekliyorum. Çünkü gerçekten Maldivlere benziyor buralar. Ha iki saniye konuştum ya. Hemen eli kolu rahat durmaz. İlla bir şeyler atacak. Terliğinin de işi var lan senin de orada. Tekneye gidiyorum ben. Kaptan amca yemek var dedi. Ha ver.
Oo.
Çabuk ver.
Tekne turu yemeği. Al.
Vallahi çok çalıştım ben yiyeceğim.
Çabuk veteriner görmeden.
Patatesten matatesten de ver. Ver ver veteriner bir şey demez ver Allah aşkına. Ha, ver lan. Lan uğraştırma zaten sabahtan beri yoruldum orada ya Allah aşkına ya. Ha. Ay Seren teyzeciğim. Gel bakayım.
Kibarca.
Oo, lan ben zaten kibarım ya. Lan ne oluyor? O spagettiyle yapmamız gerekmiyor muydu ya? Bak öperim ha. Valla ucundan aldım bak. Benden yine gittim. Makarnayı alıyor o zaman kusura bakma. <laughs> Şuradan şöyle aşağı doğru benim. Ay kayınbabacım oradaymış. Kayınbabacım ne yapıyorsunuz? Nasılsınız acaba? Ben birazcık denize girebilir miyim? Çocuk nerede? Şu kaynanamın yanından ayrılamıyor çocuk. O bir gelsin de şurada bir yüzelim ya. Baba lan şşt, iyi yüzdün mü bak? Ondan sonra rezil olmayalım ha millete bak. Beni gelin olarak alacaklar sonuçta. Ben bir ormana doğru ilerleyelim. Buralarda neler var? Bir sürü koku var burada. Şuraları bir gezebilir miyiz? Allah'ım inşallah şu ormanda babamın götünü bir ısırırlar da ben de bir kurtulurum ya. Lan az hızlı ol hadi ya. İki dakika tuvalet yapıp geri geleceğiz baba bak. Millet denize gidiyor. Ben gidiyorum. Sen arkadan gelirsin. Ne halin varsa gör. Şşt, kahve gel gel. Oğlum bak ben kollarından tutacağım sen bacaklarından. Boğalım şunu Allah aşkına boğalım. Başka türlü kurtulamayız burada. Lan gel lan oğlum iki plan yapacaktık. Kahve nereye gidiyorsun ya? Ya arkamdan kovalatıyorsun beni.
Tekneye çık hadi, bitti gidiyoruz.
Niye?
Bak en son biz gidiyoruz.
Ya ne demek gidiyoruz?
Bütün çocuklar yukarı çıktı.
Daha yeni geldik. Bütün çocuklar biraz yorulmuş olabilir. Ben daha yorulmadım. Baba hadi gidelim be. Az biraz daha yüzerim ya. Oh, <laughs> tamam sana da aferin.
Aferin hadi geç bakalım. Çok güzel yüzdün aferin.
Vallahi götüm çekmiyor baba. Benim burada ağır geliyor. Bak ıslanınca daha da ağırlaştı. Allah aşkına. Aa, geri geri gidiyoruz. Gel gel ben bakıyorum arkaya bak. Bir şey olmaz.
Sen yiyecek mi?
Niye?
Yabani? Yok.
Yok ben yemeyeceğim.
Murphy.
Sensin yabani.
Gel.
Ana damadı çağırıyor lan. Lan oğlum kayınbabası damadını eliyle besler. Baba ne biçim adamsın sen? Benden taraf olman lazım ya. Şuradan bir tur daha inelim. Son koya mı geldik? Aa gidiyor muyuz? Lan ayrılıyormuşuz herhalde ya. Neyse güzel bir gündü vallahi. Kendinize iyi bakın. Şuradan şöyle yoldan bir ilerleyelim. Artık çok acıktım. Eve gidelim. Şş, çekme.
Tatilde köfteye burun kıvıran çocuğa bak.
Ee, ya çekme çekme.
<laughs> Bir kap dolusu ödül maması yedi.
Millet benim. Millet benim mangal yapıyor zannediyor ya.
Dilsizin hakkından imansız böyle gelir işte.
Oğlum vallahi çok yoruldum lan. Ölüyorum yorgunluktan vallahi. Ha.
Bütün mamanı bitirdiğin için Buradan bir tane köfte yiyebilirsin.
Ee, Tamam. Ver. O ama yarım o. Devamını da ver. Devamını da ver. Bak mamamı da yedim. Çok yoruldum ben. Bugün birkaç saatte uyuyacağım. Beni elleme. Ay. Ne kadar güzel bir ortama geldik. Ne yapacağız burada?
Gel buradayım gel.
Da. Yok yok ben iyiyim burada. Sen orada kal. Ana film izleyeceğiz herhalde. Tamam.
Ardıç gel.
Baba geleyim de ora kalabalık.
<laughs> Ya gel buraya.
Ben oradan gelemem Allah aşkına. Sen gelsen öne. Sen gel önde şöyle yata yata izleyelim güzel güzel ya. Babacım hadi. Ha. Oh, tamam tamam yerimiz güzel. Önümüzde kimse de yok. Yanımızda patlamış mısırımız da var. Daha ne olsun bak şuradan başla açı filmi izleyelim hemen. Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Bunlar nereye gitmiş? Ay bizim oradalar mıydı? Neyse devam edelim.
Yalnız olmadığımızı bilmek, bir arada olduğumuzu bilmek, sözümüzün ağırlığının olduğunu bilmek.
Ay Nihan teyzem konuşuyor. Ay vallahi öyle.
Ben bu çocuğu ömrüme, hayatıma alıyorsam onun her şeyine mükellefim demekti benim için.
Buradaki herkes öyle. Çok şükür vallahi bizim için de böyle. Yani umarım babam için de böyledir. İyi ki gelmişiz, sen de iyi ki kurmuşsun bu organizasyonu. Ben çok yoruldum. Yarın üçüncü günde görüşelim ya.